Ormanları, meraları yok edecek yeni maden yasasına karşı Türkiye'nin dört bir yanından yüzlerce, binlerce vatandaşımız meclis önünde. Biz de Eskişehir'den gelen hem Çevre Derneği, hem Doğa Yaşam Platformu, hem TEMA ile buradayız. Milletvekillerimizle, gönüllülerimizle, hemşehrilerimizle buradayız. Hepsine teşekkür ediyoruz. Sabahın erken saatlerinde geldiler. Toprağıma, suyuma, havama dokunma demek için, zeytinlikleri koruyalım, ormanları koruyalım demek için ve bu vahşi madenciliğe hayır demek için geldikleri için teşekkür ediyorum.
Hayır diyoruz. Hayır. Hayır. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Evet, biz yıllardır bir mücadele veriyoruz Eskişehir'de, Eskişehir kıymetlidir diyerek ve bu dönemde de yine yasaya direnmek için maden yasası 17. kez değişmek için geldi tekrar. Tüm Eskişehir olarak buradayız yine. Biz Eskişehir vekilleri buradayız. Doğa ve Yaşam Platformu burada, Çevre Derneği burada, Eskişehir Tema burada. Dolayısıyla hep birlikte yine havamıza, toprağımıza, suyumuza sahip çıkma kararlılığıyla Eskişehirli olarak direniyoruz. Türkiye'nin 81 ilinden gelen tüm doğa ve yaşam savunucularıyla birlikte bu yasaya da direnmeye devam ediyoruz.
Tamam.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.